Gürkan'ım, e, bölüm iki diyelim. Daha önce aslında birinci bölümünü gerçekleştirdiğimiz e, Lego sergimiz. Hani artık bunun adına ne denirse bu kadar çok parçanın bir arada olduğu. Yakında bir sergi açacağız herhalde bu gidişle.
Bu arada ben şöyle gireyim konuya. Ee, ilk bölümü çektik. Ben tabii şaşkındım. Ee, gerçekten çok şaşırdım. Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Ee, üzerinden de zaman geçti. Dedi ki vallahi bir yirmi otuz parça daha eklendi onlara. Dedim hemen geliyorum, çekim yapmalıyız.
<laughs> İki, iki seneden fazla oldu herhalde.
Görmeliyim onları dedim.
İki buçuk seneye yakın bir zamanımız olmuştur.
Evet, evet.
Ee, Yürkan'ım, yapmaya devam ettik. Ee, hobimiz, hem keyif alıyorum, hem e, kafa dağıtan bir şey, hem güzel bir şey oluyor. Hani nasıl söyleyeyim, e, motivasyon arttırıcı bir şey. Biraz yorucu mu? Evet, saat ve mesai olarak. Seninle en son konuştuğumuzda kabaca bir hesap yaptığımızda e, dört bin saate yakın bir süreçti. Şimdi dört bin beş yüz olmuştur herhalde kabaca şöyle üzerine çalıştığımız. En az bir e, kırk parça üzerine ilave legolarımız gelmiştir. E, yani teknik ağırlıklı çalışan bir, nasıl söyleyeyim, koleksiyonerim diyeyim. Hani ben teknik ağırlıklı çalışıyorum ama bunun yanında e, değişik bir de Lego da kendini çok geliştiren bir şey. Lego'daki en çok hoşuma giden kısım o zaten. Hani ha, sadece böyle otuz sene teknik yapmıyor. Aynı zamanda e, tekniğini yapıyor. Burada gördüğün bizim yıllarca sektör olarak çalıştığımız, tabii çok pahalı yatırımları olan iş makinesi ve kamyonları. Hatta bu kamyonlar da iş makinesi statüsünde olur. Böyle belden kırma kamyonlardır. Çok ciddi tonajlı çalışır. İş makineleri. Ee, onlarla beraber çok ciddi tonajlı ağırlıklı makineler. Bunlar böyle özel gemiyle gelip burada monte edilen e, parçalar. Teknik serisinde. Ama bunların yanı sıra hani e, Lego kendini geliştiriyor diyorum ya. Hani Batman serisini mesela son zamanlarda çıkardı. Ee, çok hoşuma gidiyor. Hepimizin merakla izlediği, sevdiği o Batman serisinden mesela buradaki bir e, <laughs> o kadar çok şeyleri var ki Batwing'i dediğimiz, hani içinden böyle bütün o birebir bütün detayları bu arada aynı. Yani sadece küçültülmüş örneği. Çünkü bunu e, özel üreticiler ve özel mühendislerle çalışıyorlar. E, Architecture serisinden zaten çalıştığımız seriler. Hani onları birazcık daha büyütüyorlar. Böyle e, küçük monumentları dediğimiz hani heykellerini aslında birebir e, Lego boyutuna getiriyorlar. E, Creator serisinden ciddi değişik parçalar geliyor mesela özel. Şurada gördüğün bir kuyruklu piyano var. Bu da mesela son serilerimizde. E, Özel kısmı teknolojiyi de beraberinde kullanıyor aslında Lego. Nasıl? Ee, şu gördüğümüz cep telefonunun içinde bir aplikasyonu var. Ve bu aplikasyonla bu e, piyanoyu eşleştiriyor içinde ve sen bu aplikasyondan çalıyorsun, bu da piyanodan çalıyor. Garip bir şey. Tuşlarıyla içinde bir sistem var bunun, elektrikli. Hem yazılım var, hem uygulama var, hem teknoloji var, hem teknik var, hem birleştirme var, hem zaman var. Ve bütün ince detayları da var. Yani bunun açılan, kapanan, nota konacak yerlerinden kadar notalarına, gördüğün şöyle bir hani tuşlarına kadar <laughs> gördüğün çok değişik bir detay. Hani bu bir, evet, bu bir Lego.
Bu bir Lego yani değil mi? Bu bir Lego.
Aynen öyle. Yani kutusu da bunun herhalde dört katı büyüklüğünde böyle ciddi bir Lego. Ee, yapması da bir o kadar keyifli. Son serilerden mesela Haunted House. Bu aynı zamanda e, birebir gerçeğinde de şöyle şunu hafif kenara alırsak birebir gerçeğinin içinde de bu aynı zamanda, şimdi tabi buradan açamıyoruz ama <laughs> açılabilir içi yaşam alanını görüyorsun ve bunun içinde bir asansör var ve elektrik motorlu ve aynı zamanda uygulamalı. Hani bu da uygulamadan bu asansörü kaldırıyorsun, düşüyor. Böyle değişik <laughs> şeylere giriyor. Bunun çünkü şeylerde e, Universal Stüdyolarında uygulaması var aslında aynı zamanda içinde. Gürkan'ım bu bölümde daha önceki zaten yaptığımız Millennium Falcon. Burada da e, bunun bir değişik versiyonunu oluşturduk. Gerçekten bu da son yap ve en uzun süren iki Lego bu parçalar, bu seriler. Çünkü e, Star Destroyer dedikleri o ana büyük gemi işte bu. Star Wars filminde de hep girişinde böyle büyük bir gemi <laughs> dünyaya yanaşır ya, işte o bu. Yani çok ciddi bir emek, ciddi bir parça. Tabii bunları taşıması, mobilizasyonu da çok zor. Yani en büyük kısmı aslında bunu yaptıktan sonra <laughs> bulunduğu alandan toplayıp kaldırıp buraya getirmek. Çok ince detaylar var çünkü üzerinde. Bu bölümü zaten bir de e, senle en son bu çekimlerden sonraki değişikliği şöyle yaptım. E, bölüm bölüm ayırdım aslında fark edersen Legoları. Yani bu bölümü mesela biraz Star Wars'a ve uzay dünyasına ayırdım. Burada gördüğün <laughs> hani roketten tut hepsini. Bir bölümünü mesela Creator serisine ayırdım. Bir bölümünü böyle e, yine kendine özel parçalara ayırdım. Bir bölümünü işte yeni yaptığım serilerden buraya koydum. Bunlar biraz daha dijital uyarlanabilir. Bizim çocukluğumuzdan bilirsin zaten. E, Voltron'umuz vardı. Evet. Ve hepsi birleşerek, hepsi ayrı ayrı parçalarla aynı zamanda değişik parçaların birleşimiyle oluşuyor. Ee, mesela bir değişik serimiz bizim, tabi bunlar zaten bir grubu mevcutta var. Mesela Batman'in arabası biliyorsun. Batmobile dediğimiz. Ee, o da ince detay mesela son yeni parçalarımızdan. Bir de en önemli serilerden biri hem teknik ağırlıklı olmak üzere otomobiller. Ben zaten özel hayatımda da biraz arabalara ve motor sporlarına düşkünüm biliyorsun. O onun da etkisiyle arabalara özel bir ilgi alanım var ve onları özel bir yere koymaya çalışıyorum. Mesela son yaptığımız seri Porsche'nin dokuz yüz on birin eski klasik arabalarından biri.
Ee, ama tabii tek sıkıntımız gördüğünüz üzere yer. Hani bir sonraki <laughs> araba gelirse nereye koyacağız? Şu anda henüz onu <laughs> oluşturamadık. Ee, çok güzel seriler var. Mesela bu arada bir Lamborghini'miz e, koleksiyonumuza dahil oldu. Ee, onun dışında bir Aston Martin burada arabamız var. Bu gördüğün James Bond'un filminde kullanılan arabanın birebir modellenmiş Legosu. Ee, burada bir gemimizi uzun uğraşlar sonucu özel bir parça olarak koleksiyonumuza dahil ettik. Bu çok eski bir parça çünkü. Zamanı biraz geçmişten kalan ama ben onu özel bir arkadaşımdan e, biraz şeyle rica minnet aldım ve koleksiyonuma ekledim. Bu bölümümüzü mesela biraz daha özel futbola olan ilgimizle biliyorsun onu da severiz. Manchester United'ın klasik bir çok güzel stadyumunu yapmışlar. Çok düzenli. Gönül ister bunu bir gün inşallah bizim Beşiktaş'ımızın Vodafone'da da Vodafone'u İnönü şeklinde yapıp böyle bir Legosunu veya maketini yapalım. Burada değişik Nintendo. Sen de oynamışsındır illaki, bizim jenerasyon bunu bilir. Yeni jenerasyonu belki biraz yabancı ama Nintendo'nun küçük bir uyarlamasını yapmışlar burada. Ee, bu bölümü mesela yeni küçük parçalardan tekniklerle birleştiriyoruz. Özel bir e, yani uçak helikopter değil. Hani değişik bir teknoloji. Çünkü aynı zamanda üretimi olan bir şey. Böyle olduğu yerden havalanan ve elektrik motorlarıyla pervaneleri de çalışan bir şey bu. Bunu da koleksiyonumuza dahil ettik. Ve e, şu anda gördüğün üzere işte seninle en son birlikte olduğumuz o sürecin devamında yine üzerine biraz ekleyerek koleksiyonumuzu geliştirdik. E, çalışmalarımız devam etmektedir. E, bir tane kolezyum var son serimizde, parçamızda ama o aşağıda şu anda kutu halinde. Onu da serimize tamamladığımız zaman yeri boş, nasip olursa ekleyeceğiz. Ve e, şu kısa dönemdeki çalışmalarımızı tamamlayacağız. E, Lego'ya merakı olan herkesi, özellikle çocuklarıyla ilgili, e, hem kişisel gelişimleriyle ilgili, hem böyle motivasyonları, hem de o e, nasıl söyleyeyim teknik üç boyutlu bakışlarını geliştirmesi açısından her yaşa uygun Lego'nun yüzlerce modeli ve serisi var. Bence ailelerin çocuklarına bütçeleri ve e, zamanları doğrultusunda, yaşları doğrultusunda e, Lego'ya yönlendirmelerini ve e, teşvik etmelerini öneririm. Şiddetle e, zaman ayırdığın için teşekkür ederim. İnşallah üçüncü bölümde yeni parçalarla görüşmek dileğiyle canım arkadaşım.
Ben biraz inceleyeceğim şimdi bunları. Kapatıyorum.
Evet, top sende.
<laughs>
Şöyle yukarıda parçalarımız da var. Hani artık sığmayanları.
Evet.
Aynı zamanda yeşil enerji ile ilgili çalışmalarımızda rüzgar <laughs> türbininde bir örneği. Bunların hepsi elektrik motorlu bu arada çalışır, dönüyor. Bunlar da kabaca aşağıda gösteremediğim Lego'nun e, diğer çalışmalarım ve girişi. Lego'ya nereden başladım, nasıl oldu, nasıl geldim? İşte özeti budur.